Ey. Herkese merhaba kıymetli dostlarım. Bugün Binding of Isaac Repentance Plus'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Fakat farklı bir bölüm. Bugün ne yapacağız? Bugün challenge'lar yapacağız. Burada hep böyle challenge diye bir sekme var. Bunu görüyoruz ama hiç tıklamıyoruz değil mi? Ne bu? Burada size başlangıçta belli itemler, belli özellikler veriyor. Veya özelliklerinizi alarak ve bir challenge oluşturarak size diyor ki git annenin kalbini öldür veya işte şunu öldür, bunu öldür gibi şeyler. Ve bunların hepsinin güzel unlock'ları var. Mesela bu Hagalaz, Yera, Ehwaz, Ansuz, Pertro, Algiz. Bunlar hep şey, rünler. Bayağı da güzel eşyalar da var ve bunları da açıyoruz. Mesela kapalı olanlar da var. Gördüğünüz gibi locked'lar var. Bunları da yapmamız lazım. Bunlar normal oyuna göre biraz daha kısa sürüyor. Çünkü başlayalım hemen birincisinden. Bunları sırayla yapmayı düşünüyorum. Pitch Black mesela. <laughs> Pitch. Ne Pitch Black? Karanlık falan. Gördüğünüz gibi. Ve şey de olmuyor. Mesela bunda varmış da Treasure Room olmuyor bazen. Filan filan. İtem vermedi çünkü başlangıçta. Bunda oluyor. Ve annenin ayağını kesiyor. Tamam abi kes. Annenin ayağını kes. Game Kit güzel. Güzel abi. Bu şekilde hızlı hızlı. Annenin ayağında bitecek yani. Basit. Yani şunları yerim ben. Isırayım ama. Game Kit. Game Kit de şey gibi direkt. Ne denir? Şeye dönüştürüyor sizi. Kart var diye bir tane adı değil unuttum. Bu bomba var şurada. Şey var. Bomba değil. Tainted Rock var. Hem de 5'te almış oluruz. Güzel. Burada mı var? Karanlık işte görülmüyor çok. Neyse önemi yok. Önemi yok. Az kalsın hasar alıyorduk. Yani bu kattan aslında gidebiliriz. Çünkü şey yok. Burada bir tane daha Tainted Rock var. Market yok mesela. Bu challenge da böyle. Değişiyor işte. Bazen Treasure Room olmuyor. Bazen şey olmuyor. Market olmuyor. Bazen şu olmuyor, bu olmuyor. Tam da hakim değilim açıkçası ben de. Ha evet bak. Hep karanlık ve canımızı göremiyoruz. Canı saymak lazım. O zaman şu an canımız ne durumda? Isaac'le başladık. 3 kırmızı kalp. 2 de mavi kalbimiz var. Tamam. Bunları yaz. Hasar aldıkça bunları saymamız lazım. Pitch Black dediği bu. Pitch. Pitch, pitch kısmı bu. <laughs> Şaka tabii ki. Evet. Mesela gitti 1,5 mavi kalp kaldı.
Lan oğlum bu taştan nefret ediyorum ya. 3 kırmızı kalbim, bir mavi kalbim var. Tamam, burada neyimiz var? Allah, Holy Mantle. Arkadaşlar Holy Mantle normalde bizde açık değil. Galiba o challenge'larda tüm itemler açık oluyor. Holy Mantle'ı biz açmadık daha. Bu çok çok iyi oldu. Bakın yanımız gözükmüyor şu an. Yanımızın yanında normalde bir haç işareti oluyor. Bu haç işareti her odada bir odaya girip çıktığınızda yenilenen bir hasar alma potansiyeli ekliyor size. Yani ekstra bir can gibi her odada. Bak hasar alayım, o ses efektini duyun. Bak bu bizi koruyor, gördün mü bu? Ve bu her odada yenileniyor. Güzeldir, bayağı iyi bir eşyadır. Şanssız. Allah, şey de açıldı. Bu bahaneyle. Şunu alıp Devil'a da gireriz. Bunları içeceğim. Oh. Daha kötü oldu. Paralysis. Infest. Ben şunu yiyeyim Game Kit'le. Güzel. Devil'a gireceğim. Judas Strong var çünkü. İyi ki girmişiz bak. Benim bu Brimstone çıkarma oranım ne ya? Kaç oldu? Bayağı bir çıkartamadık. Onu da alayım mı? Canım ne kadar var ki? 3 tane vardı. Birini kaybettik. Onu da alayım. Birini kaybettik. İkisini de buraya verdik. Tamam. Kırmızı kalbimiz kalmadı. 4 tane falan da yok, 2 tane. Bilmiyorum. 3, 3, 3, 4 tane mavi kart var maksimum. Aha şey de bulduk. Burada yatak odası. Bizde gene kapalı bu. Burada giriyorsunuz. Girdin ya buraya. Mesela bu yatak matak tertemiz. Görüyorsun. Çok iyi her şey. Burada şu halının altında bir tane trapdoor var. Yani şey var. Ne space? Crawl space var. Burada yani crawl space var bunun altında ama yatak pis olsa şey olsa hiçbir şey çıkmıyor altından, halının altından. Ve bu yatakta uyursanız canınız doluyor. İşte canınız yoksa 3 tane soul heart veriyor falan filan. Yatakta uyuyunca. Pis, pis olsa da veriyor bu arada yatak. Bomba lazım bize onun altını patlatmak için. Hasar yememeye dikkat etmemiz lazım. Kırmızı canımız yok çünkü.
Bomba. Bir tane bomba rica edebilir miyim ya? Lütfen. Birbirinize atmayın oğlum. Bomba verdi de nerede verdi yani? Ayıp değil mi ya? Bu ne? Sacrum. Sacrum oynayacak taşak yok. Can gözükmezken. Yani bombalar hep bombalarla gidebileceğimiz yerde. Bu ne? Battery. IS. Yani bu hız veriyor. Bir de neydi bir şey ya. Saçma salak bir eşya bu da. Hızlı, bayağı hız veriyor işte ya. Tam bilmiyorum ben. Bak bak. Bombamız olsaydı hayat ya şu an var ya. Bozdum yanlışlıkla. Hayır, hasar verme git. Bozuyorum benim sonu. Yine Devil çıktı. Aha, Strength var, güzel. Strength'le Devil'dan bir item alabiliriz. Ne alabiliriz ki? Yani burada çok güzel itemler yok. İki tane Guppy eşyası var ama. Ben bu Strength'e basıp bunlardan birini alabilirim. Ama kırmızı canım var mı ki? İşte bilmiyorum abi. Burası bir tane kırmızı canım var. Almak için kullanacağım birini. Başka kırmızı canım yok. Bir tane var. Şu an bunlardan birini alacağım. Yani bunları almak saçma. Bunu almak mantıklı ama kırmızı canım yok. Yanımda götürmek istemiyorum. İyi o zaman haydi bunu alalım. Yani Guppy olmak heyecanlandırdı beni. Guppy olma şansı. Chariot. Başka neyimiz var? Soul of Diamond. Bu yanımıza götürürüz. Temperance. Gerçi parayla hiçbir şey yapamıyoruz. Şey yapacağım. Bu arada. Bomba bulabilme ihtimaline karşı şu şeye gireceğim. Zarturtrum. Curse Room. Buraya da böyle gireceğim.
Yani burada da yok. Maalesef. Tüm katı temizledik fakat yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten yok. Üzgünüm. Üzgünüm çocuklar. Maalesef. Zaten annenin ayağına kadar gideceğiz. Çok şey değil. Buradan da Two of Diamonds alayım. Basayım. Şunu alayım. Gideyim hadi. Hadi görüşürüz. Zaten iki kat kaldı. Yani şimdi bu videolar çok kısa olduğu için normal bir olacağı için yani tabii bu çok kısa olacak hepsi ama genelde kısa oluyor yani. Kısa olacağı için acaba şey mi yapsam? Normal video attığım günde bir tane bundan mı alsam yoksa bundan 2-3 tane yapıp ona özel bir şey mi yapsam? Direkt o gün 3 tane challenge videosu mesela. Bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. Bomba. Teşekkür ederim. Bu ne abi? Allah. Magician güzel. Bunu alırız. Güzel yani ustalıkla hallettik bu işi. Şuraya bakayım. Ha, ne oluyor? Bak bir hata oldu. Şuraya gireyim. Hadi görüşürüz. Hasar almamaya çalışıyorum ki oralardan. Yani bir kalp bir kalptir. Bence mantıklı yapıyorum. Parayla işimiz yok. Brimstone çok saçma çıktı ya. <laughs> Gene. Tekte. Hermit. Hermit. Kamikaze. Bunu alıyorsun, kendi götünü patlatıyorsun. Kamikaze işte. Magic maç çıkar mı? Çıkmadı. Ben Magician almaya gitmeye çok üşendim. O yüzden gitmeyeceğim. Bence hallederiz.
Aldım abi. Canım yok. Bakalım belki 10 numara bir şey vardır. 10 numara bir şey de yok. Para düştü gördüm. Hemen terk ediyorum. Bunları hızlı hızlı yapmamız lazım ya. Oyalanmaya etmeye gerek yok. Bitir kaç, bitir kaç. Challenge'dan olayı bu. Yerden çıkacak. Bu nedir? Health up güzel. Güzel güzel güzel. Şeytana veririz bu canımızı da. Tamam. Şuraya gireyim. Gireyim çıkayım. Yanlışlıkla Q'ya bastığım için. Yani işte. Hatta yanlışlıkla space yerine Q'ya bastım. Bu kadar hata da kadı kızında bile olur ama. Shoop da hoop çıktı. Bunu biliyoruz zaten. Bu ne? Brimstone olmayanlar için Brimstone. Bu. İki odada bunu yapabiliyorsun. Game Kid'imi alayım. Mecburen yarım kalp vereceğiz girmek için. Veya çıkmak için. Artık bir şey yok. Çıkmak için kullanırım. Sacrifice what? Altar. Acaba bu çalışacak mı şimdi? Şu Guppy'nin şeyi var ya, tüyü mü? Acaba onu sayacak mı? Saymadı. Neredeyiz ki? Bunu kullanamıyoruz zaten ya. Şunu alayım gideyim. Yani yok. Bebeğim yok abi. Kurban açık bebeğimiz yok. Güzel, zaten bitmek üzere. Burada Tainted Rock var. O kalbi almak istiyorum. Alabiliyor muyum peki? Hayır. Bunlar yeri de böyle kan yapıyor maalesef. Andaki zar odası var. Uğraşır mıyım sence ben onunla?
2. Al. Allah! Bunlar kim oğlum? Değmez. Şurada gizli oda olabilir mi? Acaba gizli oda mı yok? Gizli oda da olmayabiliyor mu? Ya çok bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Yani gizli oda olabiliyor mu? Mesela bu challenge'da. Yani şahs speed up hiçbir şey yaramaz bizim için. Bunun kafasını keseriz ha. Yok, kesilir mi? Kesmiyorum ulan. Seni seviyorum dostum, gel. Senin kafanı kesmeyeceğim dostum. Bu ne? Yaramadı. Şöyle kemireyim hemen. Perfection. Perfection güzel. Hasar almamışız kaç kattır ama yani şansla bir işim yok yani. Olmayacak da. Perfection. Bir fotoğraf çıkartalım Perfection'da belki şey yaparız. Çıkartabiliyor muyum acaba? Tamam. Black. Oğlum şeyimiz Holy Mantle falan da var ya. Bayağı iyi, bayağı iyi itemler geldi. <laughs> Yani. Şaka maka. Ne? World. Al. Game Kit'te olmuşken şeye gireyim. Şuna. Aa, bende Holy Mantle var. Bedavaya girip çıkıyorum burada. Ulan.
Tabii ya. Bak. Unuttuk tabii. Holy Mantle'ı unuttuk. Olabilir. Yorumlarda çıldırıyorum şu an herkes. <laughs> Çıldır. Çıldırıyoruz lan. Buraya amına koyayım. Çıldırıyoruz lan. Ha varmış Secret Room. Buradaymış. Ben bulamamışım. Bakayım lan. Kim vuruyor bana? Holy Mantle'ım gitti ha. Hasar yerim. Epifora. Yani hiçbir etkisi yokmuş Brimstone'a. Ya aslında biraz var gibi hissettiriyor ama. Çok az. Tamam. Onlara hiçbir işim yok da. Hadi. Okey, git güzel. Basarız boss'ta. Aç kapını.
Blue Cap de güzel item bu arada. Böyle Allah boss rush falan da var şaka mı? Burada ne var? İpek hak. Allah. Şimdi güzel item çıktı da. İpek hak. Yani gerek yok çünkü bitti. Bunu alıyorsunuz, bitiyor arkadaşlar. Hagalaz'ı açmış oluyoruz böyle. Teşekkürler izlediğiniz için. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bunlar belki tadımlık, çıtır çerez, belki günlük ikinci bir video olabilir. Belki bir günde bu videodan iki tane gelebilir. Bakacağız. Tamam. Haydi. Haydi kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.